Enerjisa var. Serdal Bey Enerjisa'yı sormuş.
Evet. Enerjisa'da e, bir tanesi alacağım. Evet. Burada da e, aslında e, döviz pozisyonu yüksek olan e, şirketlerden e, bir tanesi. E, fakat e, bilanço açısından baktığımızda üç aylık bilançonun e, beklenen performansı tam olarak gösteremediğini e, söyleyebiliriz. E, bilanço performansının zayıf olması hisse senedinin de e, borsadaki fiyatlamalarını e, olumsuz etkileyen en önemli gelişmelerden bir tanesi. E, örneğin e, burada e, Aksen'in bilançosuyla kıyasladığımızda e, çok daha düşük bir performansın oluştuğunu görüyoruz. Enerjisa'da e, teknik olarak da şu an için e, hisse senedinin aynı bilançoya paralel e, zayıf bir fiyatlama içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ama en azından e, yatırımcımızı şöyle rahatlatalım. Hisse senedinde e, orta vadeli yükseliş trendi devam ediyor. E, orta vadeli yükselişin devam edebildiğini e, kanaat getirebileceğimiz e, destek seviyesi on üç yetmiş seviyesi. on üç yetmişin altında e, gelmediği sürece e, burada hisse senedinde e, biz yukarı yönlü yükselişin devamını bekleyebiliriz. Ama biraz daha e, zayıf bir performans gösteriyor. E, endeksin hareketlerinden biraz daha geri kaldı. Fakat teknik olarak şu an için e, açıkçası e, bugün ve yarından itibaren e, kısa vadede birçok gösterge ala dönmüş durumda bu hisse senedinde. E, yaklaşık olarak on beş yetmiş seviyesini e, kısa vadede görme ihtimalimiz yüksek. Şu anda birçok e, gösterge, benim takip ettiğim e, göstergeler şu anda pozitif e, al sinyali veriyor. E, burada da direnç seviyemiz on beş yetmiş olacak. on beş yetmiş aşılması durumunda burada yüksek işlem hacmi gerekiyor. E, on beş yetmiş aşılması durumunda e, hisse senedinin asıl e, yukarı yönlü e, yeni zirve denemelerinden e, bahsedebiliriz. Ama şu an için kısa vadede e, ancak on beş yetmişi e, görme şansımız var. on beş yetmiş e, sıralarında, o seviyelerde işlem hacminde e, bir artış gözlenebilirse e, burada yukarı yönlü yükselişin devamından bahsedebiliriz.